Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. E, ismim Yusuf. E, bugün hedef konusunu konuşacağız. Hedef konusunda da genelde bir sürü araştırmalar gösteriyor ki birçok alt boyutları vesaire var ama ben biraz daha toparlayıp ve genel öğrencilerden gördüğüm kadarıyla ikiye ayırıyorum hedefi. Bir maddi hedef, ikincisi de manevi hedef. E, hedeflere baktığınız sürece ilk önce bunların ayrıntısına girmeden önce size şundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir tane A dört kağıdını alıp e, hedefinizi buraya yazıp ve YÖK Atlas'tan bakabilirsiniz. Başarı sıralaması ve başarı puanı her neyse son giren kişinin, çünkü bunlar belirtiliyor YÖK Atlas'ta. Örneğin Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji, örneğin Karadeniz Teknik Üniversitesi e, Bilgisayar Mühendisliği. Başarı sırası neyse en son giren kişinin ve en son giren kişinin orada puanı da var. Puanını da girebilirsiniz oraya. E, bunu niye yapıyoruz? E, bunu devamlı görmenizi istiyorum. Örneğin çalışma masanızın devamlı karşısında olacak şekilde hedefinizi her zaman görün. İkincisi, belki e, telefon dünyasındayız, teknoloji dünyasındayız. E, mutlaka bunu devamlı görmeniz için ana ekran fotosu olarak da yapabilirsiniz. Devamlı görmeniz e, sizi durmadan kamçılayacaktır. Sizin vicdanınızı oynayacaktır. Size şu soruyu sorduracaktır. Yani ben bugün hedefim için ne yaptım? Ders çalışırken ne kadar çalıştım? Veya ben hedefimi ne kadar istiyorum ki neler yapıyorum gibisinden sizi durmadan vicdanınızı oynayıp tetikleyecektir arkadaşlar. Ateşleyecektir. Öncelikle bu tavsiyede bulunayım. Daha sonra konumuza geçecek olursak da e, maddi hedefe girelim ilk önce, sonra manevi hedefe bakalım. Maddi hedefte arkadaşlar baktığınız zaman tabii ki yine bilimsel bir sürü e, araştırma var ancak e, maddi hedef dediğiniz şey ilk önce e, belirgin bir şey olması lazım. Yani hocam ben psikoloji okumak istiyorum demeniz sadece yeterli değil. Hocam ben e, sadece işte e, illa hangi bölüm olursa olsun ODTÜ'ye gitmek istiyorum demeniz önemli şey. Hani biz şöyle bir şey yapmıyoruz. Hele bir sınava girelim, belli bir puan alalım. Hani benim bakkal amca benim bu kadar param var, ne ediyorsa onu ver gibisinden bakarsanız e, maalesef e, Türkiye'deki üniversiteye gidenlerin yarısı kendi alanıyla alakalı meslek yapmıyor ve lütfen bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Ve çoğu kişi tekrardan üniversitede tekrardan bölüm okuyor. Onun için hedefinizi çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Bu meslek seçimi konusunda zaten ayrı bir video çekeceğiz. İşte ilgi, yetenek, değer konusuna değineceğiz ama maddi hedefinizi lütfen ilk önce belirgin bir olsun. Yani net olsun. Hocam ben ODTÜ'de tarih okuyacağım. Hocam ben işte Boğaziçi'nde e, psikoloji okuyacağım gibi net bir, e, belirgin bir hedef belirlemeniz gerekiyor. İkincisi ulaşılabilir olması lazım. E, yani devamlı çalışan veya devamlı başarı sağlayan bir öğrenci misiniz? Netleriniz nasıl? Bunları çok iyi analiz etmeniz ve ona göre bölüm belirlemeniz daha mantıklı. Yani beş net, on net falan, hani az bir net yapıyorsanız biraz daha ileriye gitmeden, yani tıpı hedeflemeniz öncelikle olmaz. Ama öncelik hedefinizi biraz daha sizin Derecenize göre belirlerseniz o dereceye ulaştığınızda bu sefer hedefinizi arttırmanız daha güzel olabilir. Ölçülebilmesi önemli ki bunu zaten sınava girip çıktıktan sonra bakacağız. Tabii ki zamanla sınırlı ki sizin şu an bu sene düşünüyorsunuz. Eğer olmadı bir mezuna kalmanız da olabilir. İlginç bir bilgi. Genelde iyi üniversitelerde, iyi bölümlere gidenlerin de yarısı mezuna kalıp da gidenler arkadaşlar. Böyle de bir şey yapabilirsiniz. Çünkü on ikinci sınıflar genelde hem hocam okul var hem bizim üniversite sınavına hazırlanıyoruz filan. Öyle bir zor bir ana denk geliyorlar. Bu konuda da biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yani spesifik bir bölüm seçmeniz her zaman sizin için iyi olacaktır. Tabii ben burada daha çok manevi hedef üzerinde duracağım arkadaşlar. Manevi hedef ne demektir, ne işe yarar gibisinden. E, manevi hedef dediğimiz arkadaşlar aslında e, doygunluk sağladığımız bir şey. Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Söz ağızdan çıkarsa bir kulaktan girer, öteki kulaktan çıkar diyor. E, ama kalpten çıkarsa kalbe kadar gider diyor. Yani öyle bir kalpten bir şey yapmanız lazım ki kalbe kadar gitmesi lazım. Manevi doygunluk dediğimiz şey öyle bir şey ve herkese göre değişebilen bir şey. Viktor Frankl diye bir e, psikoloji alanında bir bilim adamı var. E, kendisi logoterapi diye bir kuramı var. Anlam terapisi diyoruz biz, anlam kuramı diyoruz hatta buna. Her insanın hayatında yaşama amacı olan, yaşama anlamı olan bir şey vardır diyor ve insanları ayakta tutan şey insandaki hayatındakinin anlamıdır demek istiyor. E, manevi hedef dediğimiz şey de aslında sizin hayatınızın anlamı. Bu hayatta karşılıksız yaptığınız şeyler aslında bir nevi baktığımız zaman ve herkese göre bu değişebilir. Her kişilik çok farklı olduğu için her insanın ve özellikle sizin yaşlarınıza baktığımız zaman on yedi ile yirmi yaş arasında genelde üniversiteye giren yaşlar görüyoruz. Ve bu öğrencilerimize baktığımız zaman geçmiş hayatında genelde zaten ilk beş seneyi hatırlamıyoruz ama daha sonrasında artık yaşantılar, başarılar, hayal kırıkları veya mutluluklar, üzüntüler, birçok duyguyu bir arada yaşıyoruz ve bu birçok duyguyu yaşadığınız zaman da da aslında bir şeyler artık şekillenmeye başlıyor. Ve siz on iki yaşından sonra soyut düşünce dediğimiz işte fikir üretebilme, düşünebilme, eleştirebilme kabiliyetleriniz arttığı için artık soyut kavramlar düşünüyorsunuz ve bu da aslında manevi doygunluğa sizi iletiyor. Ve kendi yaşamınıza baktığınız zaman aslında manevi hedefinizi siz orada bulacaksınız. Manevi hedef aslında biraz örnek vermek gerekirse örneğin yani bir kişinin ben haftada bir gün örneğin huzur evine gidip yaşlılarla birlikte zaman ayıracağım ve haftanın bir günü ben hayatımı ona veriyorum gibisinden bakılabilir. Veya işte küresel e, ısınma var, ülke yok oluyor, doğa parçalanıyor. Onlara baktığınız zaman belki ağaç dikme olabilir, yere çöp atmam olabilir. Yani çok basit gelebilir size ama bu. Veya hocam ben iyi bir öğretmen olmak istiyorum ve on çocuğun kalbine dokunmak istiyorum. Onları e, çok güzel yetiştirmek istiyorum diyebilirsiniz.
Veya ne bileyim işte hocam ben e, ömrüm boyunca on tane e, yetim öksüz çocuğu alıp adam akıllı onların bütün bakımlarını sağlayacağım ve bunu tamamen karşılıksız yapacağım diyebilirsiniz. Her neyse bunu kendi yaşamınızdan bulacaksınız. Bunu bulduğunuzda ne işe yarayacak? Aslında maddi hedefe direkt sizi yönlendirmeyecek. Ama öyle bir manevi hedef bulmanız lazım ki hedefe direkt ulaşamıyorsunuz. Yeri geldiği zaman tökezleyeceksiniz, düşeceksiniz, ağlayacaksınız. Yani kötü duyguları yaşayacaksınız. Yani güle oynaya hedefine ulaşan hiç kimse yok maalesef. Ve bundan dolayı yere düştüğünüzde sizi tekrardan ayağa kaldıracak şey manevi hedefinizdir. Ve öyle bir manevi hedef seçeceksiniz ki inanın belli bir süre sonra şunu göreceksiniz. Maddi hedefinizi manevi hedefinize göre seçiyorsunuz. Hatta giyeceğiniz elbise, yiyeceğiniz yemek, yani seçeceğiniz eş, hepsi buna göre odaklanıyor. Çünkü o manevi doygunluk zaten size huzur veriyor olacak. Yani manevi hedefi belirlemeniz sizin ileriki hayatınızda devamlı hayatınızdaki aslında bir anlam arayışını yok etmeye yarayacak. Hayatınızda bir anlam olacak. Manevi hedef dediğimiz şu. Geçmiş senelerde bir reklam vardı. Kredi, kredi kartı reklamı. Markasını tabii vermeyeceğim ama çok manidar ve benim çok hoşuma giden, belki de en başına baktığınızda başında çok saçma ama manevi olarak çok mantıklı bir reklam. Kredi kartı reklamı genelde şunda çıkıyordu. Özel günlerde, işte öğretmenler günü, anneler günü, babalar günü, sevgililer günü gibi. Reklamın özeti şu. İşte bardak on lira, kalem beş lira, işte kazak otuz lira, tek taş yüzük işte bin lira. Her neyse böyle fiyat veriyor ürünler söyledikten sonra. O önemli gün diyelim ki anneler günü olsun. Bir tane yaşlı teyzeyi çıkarıp ve gülümsetiyorlardı. Ve ama onun gülümsemesi paha biçilemez diyordu. Eğer siz de paha biçilemez bir hayata sahip olmak istiyorsanız lütfen paha biçilemez işlerle uğraşın. Manevi hedef aslında budur. Lütfen paha biçilemez bir şeylerle uğraşın. Genel itibariyle maddi manevi hedefi anlatmaya çalıştım sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.